AliExpress'te ilginç ürünleri satın almaya devam ediyorum. Yine farklı bir ürün satın aldım. Bir duş başlığı. Ama bu ürünü satın almamın en büyük sebebi AliExpress'te marka olarak Xiaomi yazıyor olması. Ben şimdi daha önce açıkçası Xiaomi marka bir duş başlığı hiçbir yerde duymadım, görmedim. Acaba neden bu markayla satıyorlar ya da gerçekten Xiaomi'nin bir duş başlığı mı? Bunu beraber göreceğiz. Güzel bir tasarım var, farklı çalışma modları var. Zaten AliExpress üzerinde size bunu göstereceğim detaylarını. Fiyatı da çok uygun. 8 dolara satın almışız bu ürünü ve Türkiye'ye gümrük vergileri ödenmiş bir şekilde AliExpress tarafından Aras Kargo aracılığıyla gönderildi. Bir haftada elime ulaştı.
Siz bu videoyu izlerken kısa bir araya girmek istedim. Yurt içi veya yurt dışında e-ticaret yapmak istiyorsanız ya da satışlarınızı artırmak istiyorsanız katıl bölümünde üyelere özel eğitimlerimize göz atabilirsiniz.
Ürünü açıyorum ve beraber inceliyoruz. Dışarıdaki kargo poşetini açtıktan sonra karşıma sadece pat patlı bir paket çıktı. Yani bir koli, bir kutu çıkmadı. Yani üzerinde Xiaomi yazan herhangi bir şey çıkmadı ki Xiaomi markası biliyorsunuz bütün ürünlerini büyük bir hassasiyetle satıyor ve ambalajı, tasarımı çok şık ürünler satıyor. Dolayısıyla bunun çok fazla Xiaomi olduğuna açıkçası inanmıyorum. Açmaya devam ediyorum. Yani bant bile yapıştırmamış. Evet, bayağı <laughs> komik bir ürün. Kesinlikle Xiaomi değil. Zaten Xiaomi'ye ait herhangi bir logo, herhangi bir şey yok. Yani duş başlığının bakın şu bölümleri evet biraz yani kaliteli gibi duruyor. Şöyle çevirdiğimiz zaman. Ama bildiğimiz standart duş başlığı. Plastik. Hiç metal bir yeri yok. Kesinlikle her yeri plastik. Birazdan web sayfasında da göstereceğim zaten detaylarını. Bu ürüne 8 dolar vermişiz ama kesinlikle 8 dolar etmez bence. Ama tabii ki kullanım yerine göre değişebilir. Yine bilemiyorum yani 8 dolarlık bir ürün kesinlikle değil yani çok aşırı derecede ucuz geldi bana. Bunu mevcut duş başlığınızın arkasına takacaksınız muhtemelen ama burada da kör bir nokta var. Bunu nasıl yapmışlar acaba? Bir şöyle bir iyice sökelim. Madem ürünü sevmedik, iyice bir deşifre edelim değil mi? Buralar çıkıyor mu? Aa, burası da çıkıyor. Bildiğin parçalandı ürün ya. Güzel. Evet, değişik. Bu şekilde kullanılabilir. Ama dediğim gibi kesinlikle bu fiyatı hak ettiğini ben çok fazla düşünmüyorum. Mevcut duşunuzun başlığına takacağınız herhangi bir nalburdan, Koçtaş'tan, herhangi bir yerden satın alacağınız bir ürün. Ama 8 dolar bence kesinlikle etmez. Ama yine merak ediyorum ben alacağım diyorsanız da açıklama bölümünde linki yer alıyor. Bakabilirsiniz. Ve şimdi gelelim bu ürünü AliExpress'te inceleyelim. AliExpress'te bu ürün gerçekten de burada gösterildiği gibi bir ürün mü anlatılmış yoksa AliExpress'te bambaşka bir ürün mü anlatılmış? Hemen beraber inceleyelim. Şimdi AliExpress'e girdim. 3591 kişi sipariş vermiş. Bu üründen 3591 akıllı insan sipariş vermiş ve 805'i yorum yapmış. 4.6 ortalama puanı var. Yani puan da çok yüksek aslında. Niye ben beğenmedim?
Şöyle bakalım detaylarına. Detaylara baktığımız zaman ürün fotoğrafları aslında gösterildiği gibi herhangi bir farklı bir durum yok. Tabii suda test etmek gerekiyor. 2, 3, 4, 5 farklı su modu varmış. 5 farklı. Onu nasıl ayarlıyoruz? Buradan muhtemelen. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, 5 tane farklı modu var. Bu da doğru. Açma kapama var demiş. Stop. Bu da doğru. Herhangi bir şey yok. Silikon uçlar demiş. Evet, silikon. O da doğru. Aslında herhangi bir yanlış burada yok. Bakın burada 1,5 metre siyah hortum demiş. Ama bana böyle bir hortum gelmedi. Böyle bir duvar aparatı var demiş. Böyle bir duvar aparatı da gelmedi. Sadece bu şey geldi. Duş başlığı geldi. Bu ürünler eksik. Muhtemelen bunu dispute açıp iade etme şansımız olacaktır. Silikon kafalar var demiş ama silikon kafaları ben göremedim. Muhtemelen ya içindedir ya da hariçten veriyorlardır ama hariçten de gelmedi dediğim gibi. Kesinlikle evet, farklı bir ürün geldi. Birebir aynı ürün gelmedi. Şimdi bu ürünü siz mesela kendiniz satıyorsanız Trendyol'da, Hepsiburada.com'da ya da Amazon'da ya da herhangi bir platformda satıyorsanız muhtemelen müşteriden şikayet alırsınız. Çünkü bu şekilde ürünü fotoğraflarını detaylı olarak gösterip çok fazla detay verip işte şunu gönderiyoruz, bunu gönderiyoruz deyip sadece bunu bu şekilde göndermek, bir de pakete sarılı bir şekilde göndermek müşteri deneyimi için çok olumsuz bir durum yaratır. Yani müşteri bunu beğenmez kesinlikle. Bir ambalajı yok, bir açıklaması yok, herhangi bir kullanım kılavuzu yok. Ben belki bunu montaj etmeyi bilmiyorum, nasıl yapacağım, herhangi bir detay yok. O yüzden bu şekilde bir ticaret aslında çok mantıklı bir iş modeli değil. Yani Çinliler de bunu yapabiliyor evet ama Türkler de ne yazık ki bunu yapabiliyor platformlarda. O yüzden bu tarz bir ürün satmaya çok fazla yeltenmenizi ben tavsiye etmiyorum. Bu bize kötü bir örnek oldu çünkü nasıl ürün satmamamız gerektiğini, ürünü tanıttığımız web sayfasındaki ürünle gelen ürünün aynı olması gerektiğini çok iyi anlamış olduk. Çünkü niye? Ben bu ürünü mesela iade etmek için talep açacağım. Karşı taraf zarar edecek. Olumsuz yorum yazacağım. Puanı düşecek. Dolayısıyla siz de benzeri bir ürün satıyorsanız ya da gelecekte bir ürün satmayı düşünüyorsanız en azından ne yapıp ne yapmayacağınıza buna göre karar vermiş olursunuz. Kaldı ki ürün Xiaomi markasıyla satılıyor. Yani ürünün başlığında şöyle ekranda size göstereyim. Bu arada Xiaomi yazısını silmiş galiba. Ben satın aldığımda Xiaomi yazıyordu çünkü çok eminim. Evet, onu silmiş. Yani Xiaomi markasıyla bunu satıyordu. Ve dolayısıyla yanıltıcı bir bilgi vermiş oldu müşteri. En azından bana yanıltıcı bilgi verdi. Şu an başlığı düzeltmişler. Ama ben satın aldığımda burada Xiaomi markası, hatta şuradan görebilirsiniz. Evet, yakaladım. Bakın burada ürünün siparişler sayfasında Xiaomi yazıyor. Xiaomi Mijia Shower Head. Daha sonra muhtemelen şikayet almış. Buradaki Xiaomi başlığından Xiaomi yazısını kaldırmış. Dolayısıyla burada da bir <laughs> açığını yakalamış olduk. Kesinlikle ben bunu yapmanızı dediğim gibi önermiyorum. Bu hem müşteriyi aldatan bir yöntem Hem de kesinlikle olumsuz yorum alacağınız ve muhtemelen geri iadeyi çok fazla alacağınız bir durumla karşılaşmış olursunuz. O yüzden bu şekilde ürün satmak bence çok etik değil, çok mantıklı değil. Evet, yorumlarınızı bekliyorum, tavsiyelerinizi de bekliyorum. AliExpress'ten büyük olsun küçük olsun fark etmez. Hangi ürünü satın alıp buraya getirip paketini açıp incelememi istiyorsanız, denememi istiyorsanız mutlaka yorumlar bölümüne yazın. Ben de elimden geldiğince sipariş edip burada paketi açıp teknik olarak da AliExpress üzerinden ürünü inceleriz. Bu ürünle ilgileniyorsanız da açıklama bölümünde ürünün linkini bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.